Herkese merhabalar, mutlu haftalar diliyorum sizlere. Sizin için izleyene özel bir kahve falı yorumlayacağım yine bugün de. Arkadaşlar bu arada burçların Haziran ayı tarot açılımına başladım. Dün Koç burcunun videosunu paylaşmıştım. Bugün de hem Boğa hem de İkizler Burcu'nun Haziran ayı tarot açılımı gelecek. Burcunuz bunlardan biri ise kaçırmayın. Değilse de sırasıyla bütün burçları da paylaşacağım. Takipte kalmaya devam edin arkadaşlar. Kanalımda burçlara özel ve izleyene özel kahve ve tarot falı videoları paylaşıyorum. Aşk açılımları yapıyorum. Sizler de takipte kalmak için kanalıma abone olmayı ve videonun sonunda da beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın. Hemen fincanınızı açarak yorumunuza başlayalım bakalım. Evet, fal boyunca zaten sizlere de göstereceğim fincanınızı ve şöyle hemen yorumunuza geçelim. Evet, ilk olarak zaten üstünüzdeki bir nazar göz dikkatimi çekti. Sizin de farkına varmışsınızdır eminim. Ama burada şu var. Bu çok bariz bir şekilde büyük bir nazar etkisi altında kalmak değil ama her an nazarını değdirebilecek ölçüde her şeyinizi incelemek gibi birini özellikle fark edebilirsiniz. Yani sürekli bakışları üzerimde gibi bir bakışlarından rahatsızlık duymak. Daha önce de sanki bu kişiden nazar almışsınız ve yine böyle bu bakışlarında o haseti diyeyim yani kısaca o fesatlığı hissetmek. Evet, burada helal olsun der gibi birini alkışlıyorsunuz. Yani bu aslında zamanında sizin de vermek istediğiniz halde veremediğiniz bir tepkiyi başkası verebildiğinde onu takdir etmektir. Hani bazen deriz ya, ben yapamadım ama o yaptı, helal olsun. Hani siz zamanında bir şeylere tepki gösteremediyseniz, hani şimdiki aklım olsa ben de böyle yapardım diyorsanız, şimdi sizin o veremediğiniz tepkiyi veren, bak bu çok geçmiş zaman olmaya da bilir. Patronunuza tartıştığınızda bir laf söylemek istersiniz, söyleyemezsiniz. O an sizi bir şey tutar ama daha sonra bir başkası tartışırken bunu yapar ve dersiniz ki vallahi helal olsun söyledi gibi. Buna benzer bir şey arkadaşlar. Geniş düşünün. Farklı farklı durumlarda yaşıyor olabilirsiniz bunu. Evet, yollarınız açılmış. Özellikle biriyle bir planınız var mı arkadaşlar? Bir yere gitme planınız. Yollarınızın açılmış olması bir kişiyle sanki planlamak. Ayrı ayrı farklı kişilerle de yol planlarınız olabilir. Hemen gideceksiniz anlamında değil ama konuşmak. Hep böyle bir seyahatler, tatil, yolculuk. Yani bunun üzerine konuşup bir şeylerin ayarlanması durumu söz konusu olacak gibi.
Evet ya, burada şey var. Böyle bir meseleyi can sıkmaya değmez bulup kendinizi rahatlatacaksınız. Aman buna mı sıkılacağım? Tamam, evet biraz negatif durum ama benim hiç canımı sıkmama gerekecek bir durum değil. Bana ne gibi bir tepkiyle geçiştiriyorsunuz. Evet arkadaşlar, çok fazla suçlanma enerjisi taşıyorsunuz. Ve siz bu enerjiyi taşıdığınız sürece birileri sizi suçlar. Çünkü siz bunu enerjinizde yansıtırsınız. Bak dikkat edin insanlara nasıl söylediğine bile, yani istediğiniz kadar suçlu ya da haklı olun. Suçlu ya da haklı olmanızdan ziyade suçluluk enerjisini nedenle taşıdığınız daha önemlidir. Birine ya kusura bakma öyle demek istememiştim, şöyle olmuştu, böyle olmuştu diye açıklama yaptığınızda o kişi mesela size bir şey diyeceği yoksa bile orada suçlama tarafına geçebilir. Yo, önemli değil ama yine de dikkat edebilirdin der. Siz kusura bakmayın deyip kibar bir şekilde hiç açıklama yapmayıp sadece kusura bakmayın dercesine başınızı salladığınızda hiç ağzını açmadan onaylayacak belki. Anlatabiliyor muyum? Burada siz karşınızdakine bu enerjiyi veriyorsunuz. Sonra da diyorsunuz ki niye herkes beni suçluyor? Çünkü siz bir şekilde o suçluluk enerjisini almışsınız. Belki geçmişinizde aldınız, belki çocukluğunuzda aldınız, belki etrafınızdan aldınız ama bir şekilde bu size eskiden beri yerleştiği için artık hep böyle devam ediyor. Bunu değiştirmek tabii ki elinizde. Değiştirebilirsiniz. Evet. Bak şöyle anlatacağım. Yine burada küçük bir olay var. Fakat burada tepkiniz büyük olabilir. Şimdi dışarı çıkmasa bile içinizde kopan fırtınalardan bahsediyorum. Yani bu olay niye beni bu kadar sinirlendirdi? Bu olay beni niye bu kadar canımı sıktı gibi bir durum ve diyor ki bunun asıl nedeni o olay değil aslında. Görülmemiş bir yanınız var veya da bir haksızlık hissi. Yani kırgınlığınız öfke olarak çıkıyor dışarı. Karşınızdakine yansıtmasanız bile içinizde o kişiye karşı öfke oluşması aslında bir kırgınlığınızın bir parçası. Bazı öfkeler böyledir. Hatta deriz ya, niye ben çok sinirlenince ağlıyorum? Çünkü orada bastırdığınız, kırıldığınız başka bir şeyler var ve gözyaşı olarak çıkıyor. Bunun gibi düşünebilirsiniz. Evet, böyle bir şeyler tamir ediliyor sanki ya. Bu ara böyle bir şeyleri tamir etmekle mi uğraşacaksınız? Yani bileyim arabanız vardır, belki onu servise götürmek gibi bir şey olabilir. Evde herhangi bir eşyanızın bozulması olabilir. Bilmiyorum ama böyle bir şeyleri tamir ettirmeyle uğraşabilirsiniz şu birkaç hafta içerisinde. Evet, böyle bir nasıl desem tekrar bir gözden geçirmek. Zaman yönetiminiz özellikle arkadaşlar. Bunu tekrar gözden geçireceksiniz. Hani şey gibi, sürem var ama ben niye bir türlü yeteri kadar şuna vakit ayıramıyorum? Bak bunların cevabını aramak adına ben nerede ne kadar vakit geçiriyorum ya da saat kaçta uyanıyorum, kaçta yatıyorum. Hani bunların tekrar sizin gözünüzdeki şeyini yapmak diyeyim aslında, planını oluşturmak. Böyle bir şey var.
Bak, birini köşeye atmışsınız. Onu artık istemiyorum. Onu artık düşünmeyeceğim. Ben onu artık kafamda bitirdim. Belki aşk, belki arkadaşlık, hiç fark etmez arkadaşlar ama netice itibariyle bir kişiye karşı böyle bir tutumunuz var. Hayır, yani artık ben onu düşünmeyeceğim, istemeyeceğim. Evet, belki eskisi kadar yoğun düşünmüyorsunuz. Fakat yine de düşünmeden de edemiyorsunuz der arkadaşlar burada fincanınız. Bu anlamda bu konuda yeterince başarılı olamamışsınız demek ki, hala aklınızda bir şekilde gelgit yapan birisi var der. Evet. A harfi çok büyük çıktığı için ya adının ya da soyadının baş harfi A olan Adana'nın A'sı. Birinden alacağınız bir haber sizi bir rahatlatacak diyor arkadaşlar. Çok mükemmel müjdeli haber olmasa bile en azından sizi bir rahatlatma payı var. Evet, bir şey için çabalamaktan vazgeçerken başka bir şey içinse daha çok çabalamaya başlayacaksınız. Yani doğruluğunu ya da sizin için kar zarar hesabını yeniden yaparak dengelemek gibi bir durum bu. Yani burada o yüzden hani diyorsunuz ki evet tamam, bunun için çabalamaya değmez ama bunun için de biraz daha fazla uğraşmalıyım gibi bir tavır takınmak. Bak, elinizi hem zafer işareti yapmışsınız hem de sanki elinizde bir güvercin tutuyorsunuz. Burada ne demek biliyor musunuz? Zafer kazanmak zaten direkt zafer kazanmak yani bir konuda. Ama elinizde güvercin olması burada özgürlüğü aslında simgeliyor. Ve diyor ki özgürlüğünüz adına kazanacağınız bir şey var. Yani sizin için özgürlük anlamını ifade eden. Şu oldu ve rahatladım. Bu oldu ve artık daha rahatım, daha serbestim diyeceğiniz bir durum arkadaşlar. Maksimum 2 haftaya kadar böyle bir şey olacak der. Evet. Size karşı yaptıklarını sorgulayan birileri var. Özellikle bir erkekten bahsediyorum. Çünkü oturmuş bir erkek ama şu var. Henüz karar vermiş ya da tam anlamıyla suçluluğunu ya da size haksızlık yaptığını kabul etmiş değil. Ama oturmuş sorguluyor. Bu iyi işarettir. Demek ki size haksızlık yaptığını, size bir yanlış yaptığını yavaş yavaş kabul edecek. Bunu gösterir. Ve şöyle hemen tabağınızla da devam edelim. Bakalım ne diyecek. Evet, elinizde bir balon uçuruyorsunuz. Ama siz de beraber yani sanki havaya doğru böyle bir zıplamışsınız. Arkadaşlar böyle tamamen kendi uğraşınızla, tamamen kendi içinizde ve kimseye söylemeden elde edeceğiniz bir şeyin mutluluğu var. Bak bir 10 güne kadar her ne yaşayacaksanız sizi inanılmaz mutlu edecek ve en büyük nedeni de tamamen bunu kendi başınıza yapıyor olmanız. Ve şurada da bir koyun suratı görüyorum. Bak gördünüz mü arkadaşlar?
Adaklı bir şeyin gerçekleşmesinden bahseder bu da. Fakat burada doğrudan sizin olmayabilir, ailenizden birisi olabilir ama birinin dileği sizinle ilgili veya ailenizle ilgili olabilir, gerçek olacak der. Yani bunun için biraz daha belki vakit olabilir. Hani net bir tarih bunda tam olarak belirmemiş ama maksimum hadi bir ay diyelim arkadaşlar. Bu arada tabii ki adaklı dediğim artık direkt koyun koç olması gerekmiyor. Bu daha temsili bir görüntüdür arkadaşlar. Daha basit, daha farklı şeyler adamış olabilirsiniz. Yeter ki şu gerçekleşsin, şunu yapacağım gibi. Belki ailenizden birinin yaptığı bir şey. İnşallah bu gerçekleşecek der. Hanede kafası çok dolu, çok yoğun olan birisi var. Bu siz değilseniz aileden birisi. Fakat hani o kadar zihni o kadar dolu ki arkadaşlar. Hani bundan doğan bir şeyden bahsediyor. Yani evde bütün hal ve hareketlerine de yansıyor bu. Birazcık da zihninin bu kadar dolu olması hem unutkanlıklar yaşamasına hem de bir negatif enerji üretmesine de sebep oluyor. Biraz rahatlamaya ihtiyacı var bu kişi kimse. Bilmiyorum ama. Evet, bir de adında ya da soyadında N harfi olan arkadaşlar, Niğde'nin N'si. Bir kişiyle adında ya da soyadında bu harfi olan bir kişiyle bir görüşmeniz olacak. Önemli bir görüşmeniz olacak. Aydınlık ve temiz bir şekilde yansımış buraya. Bir de geçmiş, yani yakın geçmişten bahsediyor. Maddi anlamda yanlış bir tavsiye size zarar ettirdi mi arkadaşlar? Çok inanılmaz temkinli davranıyorsunuz çünkü burada. Hani özellikle duyduklarınıza, yaptıklarınıza, yani işte birinin tavsiyesiyle işte bana ne bileyim Bitcoin al dedi, gittim aldım da hala işte bir şey olmadı bekliyorum gibi. Yani bilseydim zamanında şuna yatırım yapardım benzeri bir olay. Anlatabildim mi? Sanki böyle bir şeyden bahseder. Evet. Burada laf söz kalabalığı çok fazla ama nasıl desem ya, böyle bir rüzgar gibi sanki, böyle bir şey gibi geliyor topluca ama siz sanki etkilenmemek için olabildiğince kaçmaya çalışıyorsunuz. Yani dedikodu yapılan ya da bir şekilde konuşulan ortamlarda ses çıkarmamak, duymazdan gelmek, ilgilenmiyormuş gibi yapmak veya gerçekten ilgilenmemek diyeyim. Bu tarz tepkileriniz olacak. Hani duymazsam daha rahat olurum, artık gerçekten ilgilenmiyorum gibi bir düşünceye geçişiniz var. Burada onu söyleyeyim. Evet, birisi resmen size arkadan yapışıyor arkadaşlar ya. Hani illaki bırakmıyor. Yani gitmek istiyorsunuz ve ısrarlı bir çabası var. Böyle özellikle arkadaşlığınızı, dostluğunuzu, ilişkinizi bitirmek istediğiniz birisiyle alakalı size karşı çok bariz böyle tekrar hani yaranma çabaları diyeyim tırnak içinde olabilir birisinin.
Evet, çok enteresan bir görüntü. Hem makasa benziyor hem de kurdele gibi. Şimdi tam tersi aslında. Şimdi makas bir bitişi gösterir, kurdele ise bir başlangıcı. Burada aynı anda olması demek ki şunu gösterir. Bir bitiş yaşayacaksınız ve akabinde hemen hızlı bir başlangıcınız olacak. Yani bir şeyler hayatınızdan çıkacak ama çıktığı gibi de hemen yeni bir şey girecek der. Bu anlamda pek boşluk hissi hissetmeden bir şeylerin yerini doldurması bunu gösterir. Evet, hayatınızda kolay kolay insan almıyorsunuz sanırım artık. Yani yeni arkadaşlıklar ya da yeni ilişkiler sizin için daha yavaş, daha bir süreç isteyerek başlayan bir şey. Fakat burada yine de dikkatli olun diyor. Çünkü kötü niyetli kişilerin de bu ara bir beklemede olduğunu söyler. Sevinç gözyaşınız çıkmış. Duygusal bir konuda sevinmek, mutlu olmak, özellikle ilişki, aile gibi bir konuda yaşayacağınız güzel bir gelişme olabilir bir 10 gün içerisinde. Ve şurada 5 rakamı çok net çıkmış. Şunu gördünüz mü arkadaşlar? Bak ayın 5'i, 15'i, 25'i veya 5 gün içerisinde yaşayacağınız bir gelişmenin sizi rahatlatması. Aslında şu var, yani bazı konularda hani böyle mi olur acaba diye strese gireriz ya da negatif düşünürüz ya. Bu gelişme biraz daha öyle olmayacak, rahatlayabilirsin mesajı verecek bir gelişme. Sizin açınızdan bu anlamda önemli görünüyor. Evet, öyle bir giyinmişsiniz ki arkadaşlar. Sanki zırh kuşanmışsınız, savaşa gidiyormuşsunuz gibi. Şimdi normalde tabii ki bir savaşın içinde değilsiniz fakat savaşa gider gibi giyinmiş olmanız bu anlamda birazcık daha kendinizi bir şeylere hazırlamak. Yani evet tamam normaliz ama ben kim dost kim düşman belli değil. O yüzden herkese karşı her zaman gardımı almalıyım gibi hep savunma mekanizmasında, savunma halinde hissedebilirsiniz yani kendinizi. Bunu gösteriyor. Arkadaşlar bir de bir çift göz gördüm. Yani bariz bir kişiden bahsediyor aslında ve bir kişinin uzaktan uzaktan sizi izlemesi. Ama bakışlar çok enteresan. Hem böyle bir mahcup gibi hem meraklı gibi, bak kötü niyetli değil ama hayatınızdan çıkmış birinin hala sizi izliyor olması çok daha büyük bir ihtimal. Çok çok eski bir dostunuz olabilir. Belki zamanında bir arkadaşlığınız bitmişti ama hala sizi merak ediyor olabilir. Veya çok eski bir sevgili, ya bu anlamda anlatabiliyor muyum? Siz hayatınızdan uzaklaştırmışsınız bir şekilde ama hala adını koyamadığı bir merak var sanki hayatınıza dair ve böyle bir kişi var diyor, hala sizi izliyor. Evet arkadaşlar, son olarak bu cümlelerimle de falımızı burada noktalıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum hepinize. Lütfen beğeni ve yorumlarınızla bana destek olmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.